Bitti ya, gün bitti ya. Gün bitti bitti. yirmi beş lira. Allah'ını seversen ya. yirmi beş lira ne para mı ya? Ben ben bunu on beş sene önce kazanıyordum o parayı.
Evet. Ne yazık ki.
on beş yıl, on altı yıl önce kazanıyordum. Yani artık iş bitti. Biz şimdi ne yapıyoruz? Onu söyleyeyim. Ee, şöyle yapıyorum ben. Ee, emekliyim Bağkur'dan. Artık e, para kazanma değil de ben şeyi kurtarıyorum. Günü.
Evet.
O,
Meşgale.
Vallahi, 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 vallahi günü, şerefsizim günü kurtarıyorum.
meşgale evet. otuz lira, elli lira. Aynen.
Günü kurtar. Para kazanmayı bıraktık biz. Ya günü kurtarım. Kazanabilir miyim? Kazanamaz mıyız? Ya çocuklarım okuyor. E, Bağkur'dan emekliyim. Para alamıyorum. sekiz yüz elli lira para alıyorum. Bunlar yetmiyor. yüz yetmiş beş de bizden sağ olsun devlet baba.
Kesiyor.
Tabii canım. Biz şeyiz ya. E, ben büyük büyük esnafım ya. Çok büyük esnafım. Büyük paralar kazanıyorum. Büyük paralar kazandığım için tabii.
Haksızlık diz boyu Halit Usta.
Ya işte büyük paralar